Yüce Allah'ımızın emirlerini yerine getiriyorsa bir insan, bir kediye, bir köpeğe, bir hayvana, bir kuşa su verecek. Bir kuşa, bir köpeğe su vermişse, kapının önüne kovmuşsa, su vermişse, o içi yanan hayvan su araka, suyu görmüş de lak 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 içmiş de ferahlamışsa, işte mezarda o geçiyor oğlum. Havuz da olmasa kışın evden getiriyorum suyu ben buraya. Bir hayvan zor durumdaysa, ona faydalıysa en güzel insan, örnek insan. Ondan zarar gelmez. Ben bu işi Allah'ın takdiriyle 20 sene yakın oldu da tam burada, başka yerde de var da, tam burada 8 kova koydum oraya. Kovalar yerine günde 120 litre su içiyorlar. Bu 9-10 sene oluyor.
Her sabah geliyor musun?
Sabah akşamı yok. Bazı kovalamı atıyorlar burada. Yedekte 32 tane kovam var. Sapını kopamadım diyorlar. Sapını koparıyorum. Bazı şeytanıyla kopuyor, dehmalıyla kopuyorlar. Onlara müspeklerine getiriyorum. Buranın suyu kışın kesiliyor. Allah'ın izniyle evden getiriyorum.